Hisse senedi değerlemesi. Bir firmanın oran analizi yapıldığında, biraz önce verdiğim analizler yapıldıktan sonra finansal açıdan çıkan sonuçlar firmanın sağlamlığı konusunda fikir verir. Ancak bir firmanın sağlam olması o firmaya borsada kesin olarak yatırım yapabileceği sonucunu doğurmaz. Çünkü sağlam bir firma borsada değerinin üstünde ya da değerinde işlem görüyor olabilir. Bu nedenle finansal oranları açısından sağlam olan bir şirketi değerlemesinin yapılması gerekmektedir. Firma ucuzsa bize kar getirir. Olması gereken fiyattaysa veya olması gereken fiyattan daha pahalıysa bize kar sağlamaz. Evet, çok iyi bir firma olabilir. Her şeyi e, olumlu olabilir. Gelecekteki yatırımları çok sağlam gözüküyor olabilir. Uzun vadeli yatırım yine belki yapılabilir ama eğer ki olması gereken fiyatın üzerindeyse, yani o pahalıysa o firmaya yatırım yapmak doğru değildir. Mesela kimi zaman yüz lira e, çok ucuz olurken kimi zaman da bir lira e, çok pahalı olabilir hisseye göre. Bu değerlemeyi yapmamız o yüzden gerekli. Ucuzluk, pahalılık analizi olarak da söyleyebiliriz bunu. En çok kullanılan yöntemler piyasa çarpanlarına göre değerleme. Bu çarpanların içerisinden de en önemli iki çarpandan biri fiyat kazanç oranı, diğeri ise piyasa değeri, defter değeri oranı. F K fiyat kazanç oranına göre değerleme nasıl yapılıyormuş bakalım. Fiyat kazanç oranı bir firmanın kazancının kaç katına satıldığını gösteren bir katsayıdır. F K hisse başına borsa fiyatı bölü hisse başına kar olarak hesaplanır. Hisse başına borsa fiyatı, yani borsadaki anlık fiyat bölü hisse başına kar olarak hesaplanır. Bu formülde hisse başına karı hesaplamak için, yani şurayı önce hesaplamamız gerekiyor. Net kar hisse senedi sayısına bölünmelidir. Net karı finansal tablolarında bulabilirsiniz. Hisse senedi sayısına bölünmelidir. Bu oran firmanın hisse senetlerinin ne ölçüde ucuz olup olmadığını belirlemede kullanılır. F K oranının düşük olması firmanın hisse senetlerinin ucuz olduğu, yüksek olması pahalı olduğu beklentisini doğurmaktadır. Yani bu yaklaşıma göre firma kazancının ne kadar az katına satılıyor, o kadar ucuz. Bu önemli bir oran arkadaşlar. Bu oranları e, tek tek hesaplamayalım derseniz bazı aracı kurumlarda, daha doğrusu çoğu aracı kurumda veya öncesinde gösterdiğim Fintevo sitesinde de bunları bulabilirsiniz.
Bu oranın sonucuna göre hisse senedinin ucuz olduğunu anlamak için Borsa İstanbul'daki işlem hacmi en yüksek ve sektör temsil kabiliyeti olan yüz şirketin yani BIST yüzün ortalama F K oranlarına bakmamız gerekiyor bizim. Seçtiğimiz firmanın F K'sı büyükse eğer BIST yüzün ortalama F K'sına hisse senedi pahalıdır. Ama küçükse hisse senedi ucuzdur olarak değerlendirebiliriz. Olması gereken fiyat kazanç oranını da şu formülle hesaplayabiliriz. BIST yüzün ortalama fiyat kazanç oranı bölü firmanın fiyat kazanç oranı çarpı firmanın borsadaki hisse senedi fiyatı, anlık fiyatı. Böylece bu orana göre değerleme yapılan firmanın hisse senedine bir değer biçilmiş olur. Ve bu biçtiğimiz değere göre bakarız. Hisse senedi borsada o an o fiyatta mı, o fiyata yakın mı veya daha yüksek mi? Eğer öyleyse yatırım yapmayız. Ama bulduğumuz fiyattan çok daha düşük bir fiyattaysa o zaman o hisse senedi eninde sonunda o fiyata gidecek, olması gereken fiyat o ve bu hisse senedi ucuz. Biz bunu alalım diyebiliriz. Piyasa değeri defter değeri oranı. Bu da çok önemli bir oran. Bir firmanın defter değerinin yani muhasebe değerinin kaç katına satıldığını gösteren katsayıdır. Bu da şu şekilde hesaplanıyor. Hisse başına borsa fiyatı yani yine anlık fiyat ve hisse başına defter değeri. Bir firmanın toplam değeri o firmanın öz kaynaklarına eşit olduğu için bu formülde yer alan hisse başına defter değerini hesaplamak için firmanın toplam öz kaynaklarının hisse senedi sayısına bölünmesi gerekmektedir. Şurayı bulmak için, hisse başına defter değerini bulmak için toplam öz kaynakların hisse senedi sayısına bölünmesi gerekiyor. Bu oranda aynı F K oranı gibi bir firmanın ucuzluk pahalılık göstergesidir. Yani ucuzluk pahalılık analizi olarak söyleyebiliriz. P D bölü D D oranı genel olarak birden düşük olması durumunda firmanın ucuz olduğu düşünülebilir. Fakat birden yüksek olduğu her durumda pahalılıktan söz edilemez. Yine bunda da BIST yüzde bir karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Eğer firmanın P D bölü D D'si BIST yüzün ortalama P D bölü D D'sinden büyükse e, hisse senedi pahalıdır, küçükse hisse senedi ucuzdur diyebiliriz. Bu ucuzluk pahalılık analizini yaptıktan sonra o firmaya ait hisse senedinin yine olması gereken piyasa değeri bölü defter değerini hesaplamamız gerekiyor. Bunu da BIST yüz ortalama piyasa değeri bölü defter değeri bölü firma P D bölü D D çarpı firmanın borsadaki hisse senedi fiyatı yani anlık fiyatı olarak hesaplayabiliriz. Aynı şekilde bulduğumuz sonuç firmanın şu anki hisse fiyatının altındaysa o şirket ucuzdur, yatırım yapılabilir ama yüksekse veya olması gereken fiyattaysa, o fiyata yakın bir fiyattaysa bu şirket pahalıdır, biz bu şirketi almayalım olarak yorumlayabiliriz.
Piyasa çarpanlarına göre değerleme, fiyat kazanç oranı ve piyasa değeri defter değeri oranına göre olması gereken fiyatlar belirlendikten sonra elde edilen bu değerlerin ortalaması alınarak piyasa çarpanlarına göre firmaya ait hisse senetlerinin içsel değeri hesaplanır. İçsel değer, olması gereken fiyat, fiyat kazanç, olması gereken fiyat, piyasa değeri defter değeri. Bölü iki. Elde edilen içsel değer, o hisse senedinin piyasaya fiyatından yüksek ise hisse senedine yatırım yapılabilir kategorisi içine alınır. Tersi durumda o hisse senedine yatırım yapmamalı, hatta elde var ise uygun süre içerisinde elden çıkartılmalıdır. İçsel değer hisse senedi fiyatının ne kadar üzerindeyse o hisse senedinin ucuzluk seviyesi o kadar artacaktır. İçsel değer piyasa fiyatından düşük olduğunda o hisse piyasa fiyatına çok yakın olduğunda ucuzluktan söz edilemeyecektir. Piyasa çarpanlarına göre değerlemede dikkat edilmesi gereken hususlar. Zararda olan bir firmanın fiyat kazanç oranı hesaplanmaz. Böyle durumda geçici olarak sadece P D bölü D D oranına göre değerleme yapmamız gerekiyor. Bu önemli bir durum. Zararda olan bir firmaya zaten yatırım yapmayın. Bu çalışmada anlatılan F K oranı ve P D bölü D D oranı fiili sonuçlara göre hesaplanan oranlardır. on iki aylık finansal tablolardaki fiili sonuçlar kullanılarak hesaplanır. Fiili sonuçlara göre hesaplamanın yanı sıra tahminlere göre de F K ve P D bölü D D oranları hesaplanabilir. Ki bu hesaplamada belirtilen dönemin tahminlerin gerçekleşmesi halinde yüksek getiri elde edebileceği yatırımlar gerçekleştirilebilir. Mesela altı aylık, dokuz aylık finansal tablolarına bakarak yıllık oranı tahmin etmeye de çalışabiliriz aslında. Ayrıca bu yönteme göre değerleme yapılırken yıllıklandırılmış fiyat kazanç oranı diye bir oranda hesaplanabilir. Bu yöntemde hangi dönem olduğuna bakılmaksızın en son gelen çeyrek sonuçlarını yansıtan mali tablolardaki kar rakamı dikkate alınır. Yani biz mesela Nisan ayındaysak en son gelen üç aylık, Ağustos ayındaysak en son gelen altı aylık, yılbaşındaysak son gelen yıllık tabloya bakmamız gerekiyor. Son gelen, en son gelen çeyrek sonuçlarını yansıtan mali tablolardaki kar rakamı. Ondan önce gelen son üç çeyrek dönemde biriken karın üzerine eklenir. Elde edilen o ana kadarki toplam kar dikkate alınarak F K oranı hesaplama yoluna gidilir. Bu da piyasada sık kullanılan yöntemlerden biridir. Piyasa çarpanlarına göre değerleme yapılırken BIST yüz ortalama F K oranı ve BIST yüz ortalama P D bölü D D oranı belirli aralıklarla güncellenmelidir. Bunun için Matrix gibi programlar kullanılabilir. Piyasa çarpanlarına göre değerlemede bütün sektördeki şirketler için uygulanabilirken burada öğretilen oran yalnızca sanayi şirketlerinde üretim yapan şirketlerde uygulanması daha doğrudur.